Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videomda sizlere Tunus örgüsü lif modelinin üzerinde bu süslemeyi göstereceğim arkadaşlar. Papatya yaptım bunun üzerine. Ama şimdiki lifimde ben beyazla gösterirsem pek belli olmaz arkadaşlar göstermek. Yerlerinde beyaz, tavan da beyaz olduğu için ip de beyaz tam gözükmeyeceği için ben bu lifin üzerinde çalışmamı kırmızıyla yapacağım. Kırmızıyla yapacağım. Ortasına beyaz yaparım bunun. Yapraklar da yeşil. Simli ip kullandım arkadaşlar bunun için. Yeşil. Bunda kırmızı kullanacağım. Bir de beyaz ip ortasına. Ben şimdi kırmızıyla şu etrafındaki dört tane yaprağı, dört yaprak ayrı ayrı. Bunları onu göstereyim önce ben. Büyük iğne kullanıyorum. İpimi uzun bir şekilde ipimi kesiyorum. Bir düğüm de attım buraya, arkadan sağlam olması için. Şimdi bu güllerin arkadaşlar belli bir noktası yok. Sadece belirli noktalara birer tane işleyip içine serpiştirdim. Yapacağımı şuradan bir tane başlayayım ben şimdi. Şöyle açıp göstereyim şu kısımdan. Bir tane buradan başlayacağım. Arka taraftan, ters tarafından ipimi sağlamlaştırıyorum buradan. Zaten düğüm de atmıştım, daha sağlam olur. Açılmasın diye. Buradan sağlamlaştı. İğnemi batırıp ön yüzüne aldım. İğnemi şimdi ipin alt tarafından geçirdim, tuttum buradan. Dip noktasından. İğne yerine kımıldamasın. Tuttum iğnemi. İpimi iğneye dolayacağım arkadaşlar. yirmi defa. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi defa. Çok sıkmadan, biraz gevşek. Şimdi burayı tutuyorum arkadaşlar, bozulmasın diye.
Tuttum burayı, iğnemi çekiyorum. İğnemi doladığım yerden çıkartıyorum. Bu şekilde. Yine aynı yerden iğnemi batırıyorum. Arkadan iğnemi çıkarttım. Bir tane yaprağım oldu buradan. Şimdi iğnemi tekrar içinden batırıyorum. Ama şu yaptığım yuvarlağın içinden içinden geçirdim. İpimi çıkarttım. Tekrar şu yuvarlağın arka tarafından bu defa. Şu yaptığım yuvarlak yerin arka tarafından batırdım iğnemi. Tekrar arkadan çıkartıyorum. Şimdi bu yerine yerleşti arkadaşlar. Buradan tutturunca burayı şu yaptığım yuvarlak kısım yerine yerleşti. Yine iğnemi ilk batırdığım yerden çıkartıyorum. Yine yirmi defa dolayacağım. İğnemi alttan geçirdim. Buradan tuttum dip noktadan yirmi defa doluyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi defa doladım. Doladığım yeri parmağımla tutuyorum. İğnemi içinden çıkartıyorum. Tekrar bir tane daha yuvarlak bir şekil aldı. Yine orta kısımdan iğnemi tekrar dibine batırıyorum. Arkadan çıkarttım. Yine arka taraftan iğnemi batırıp şu yaptığım yuvarlağın içinden, ortasından iğnemi çıkarttım. Arka tarafından şu yuvarlak ortada kalacak. İpimi üzerinden geçiriyorum ki bu yuvarlak hep kalkmasın arkadaşlar. Kalktı mı çirkin duruyor. Yerine yerleşmesi lazım bunun. Arka tarafından iğnemi batırdım. İpimi çektim.
Bunu da yerine yerleştirdim. Tekrar ortasından ortadan iğnemi çıkarttım. Bir tane daha yapacağım burada. Dört tane olması lazım. İğnemi yine alttan geçirdim, tuttum. yirmi defa tekrar dolayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi defa iğnemin üzerine ipimi doladım. Tekrar doladığım yeri tutup iğnemi içinden çıkartıyorum. Bir tane daha yaprağım oldu burada. Yine bunu yanına yerleştiriyorum. Ortasından iğnemi tekrar batırdım. Arkadan çıkarttım. İğnemi arka taraftan şu yaptığım üçüncü yuvarlak kısmın o içinden, ortasından iğnemi geçirdim. Çıkarttım. Yan tarafından, şu arkasından tekrar iğnemi arkaya geçiriyorum. Bu da yerine yerleşti. Ortasından tekrar iğnemi çıkarttım. Şimdi bir yaprak daha buraya yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi defa doladım. Tekrar iğnemi doladığım yerin içinden çıkartıyorum. Dördüncü yaprağımı da yaptım burada. Tekrar ortaya batırdım. Arka taraftan çıkarttım. Arka taraftan batırıp tekrar yaptığım son şu yuvarlak kısmın içinden geçirdim, çıkarttım. Yine bunu tutturacağım burada. Arkadan iğnemi batırdım. Bunu da yerine yerleştirdim. Şimdi arka taraftan ipimi sağlamlaştırıyorum buradan açılmasın diye.
Kestim buradan ipimi. Yapraklarım hazır burada. Burada yaptığım kırmızı, buradaki beyaz oluyor. Şu beyazları ben burada kırmızı yaptım. Gözükmesi için. Şimdi ortasını yapacağım arkadaşlar. Ortasına beyaz beyaz işleyeyim ortasına bunun da. Yine dibine bir düğüm atıyorum. Arka taraftan ipimi sağlamlaştırıyorum. İki defa geçirsem yeter. Sağlamlaştı burada. Şimdi tekrar şu dört tane yaprağın ortasından iğnemi geçirdim. Orta kısımdan. İğnemi çıkarttım buradan. Burada yine iğneme ip saracağım. Ha, bu defa on tane saracağım arkadaşlar ortasında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. on defa sardım. Sardığım yeri tuttum. İğnemi içinden geçirdim. Yine aynı yere dibine batırdım. Arka taraftan iğnemi çıkarttım. Arkadan ipimi de sağlamlaştırayım. Tutturayım şuradan. Bunu da kestim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi yaprak kısmına geçiyorum. Yaprağını da yeşille yeşil ipliğimi de iğneye geçirdim arkadaşlar buradan. Bunu da kestim.
Şimdi arka taraftan tekrar yerini sağlam yapayım bu yeşilinde açılmasın diye. Şimdi her araya, iki yaprağın arasına, şu orta kısımdan dip kısmı arkadaşlar, şuradan iğnemi geçiriyorum. Bir parmak kadar, şu kadar, bir parmak kadar yukarıdan iğnemi geçirdim arka taraftan. Bir tel sadece burada. Tekrar dibinden başladığım noktadan bir daha iğnemi batırdım. Bu defa bu tarafa doğru. Yukarıdan iğnemi yine batırdım. Diğer iki yaprağımın arasına da aynısını yapacağım. Orta kısımdan iğnemi batırdım. Bir parmak ara verip yukarıdan tekrar batırdım. İlk başladığım yerden iğnemi çıkarttım. Bu tarafa doğru. Tekrar bir yaprak. Yeşil yaprakları oluyor arkadaşlar bunun. Yeşilim açık renk olduğu için fazla belli olmuyor. Koyu renk yeşil daha güzel gösterir kendini beyazın üzerinde. Tekrar diğer iki yaprağın arasından, her yaprak arasında arkadaşlar şu şekilde V şeklinde yeşille yapacağız. Tekrar dibinden batırdım. Tekrar dibinden. İpimi arkadan sağlam alayım. Gülümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yeşil fazla belli olmadı burada.
İşte bir tane burada. İki tane buraya konur. Üç tane ortaya. Tekrar iki, bir. Artık yerini ayarlarsınız siz buraların. Ben gülü sizlere gösterdim arkadaşlar. Papatya şeklinde daha güzel duruyor bu renkte. Ben gözükmesi amacıyla kırmızı işledim. Göstermek için daha güzel gözüksün diye beyazın üzerine beyaz için gözükmezdi. Kolay gelsin arkadaşlar.